Kafa attı.
E, bu birazcık sıkıntı yaratabilir.
Yo, geçti.
Hadi Hamsi.
Kafa attı.
E, bakalım.
Hadi Hamsi.
Sıkıntı yaratıldı.
Hadi Hamsi.
Helal Hamsi.
Güzelsin.
Wild'i yere düşürdü.
Helal Hamsi.
Ulan bize Rick Lukara gelmiş.
Çekti Hamsici. Skor garantilerini de almak üzere. E, skor garantilerini aldı.
Niye böyle bir şey yaptı?
Şimdi Hamsi
Alan çok küçük olduğu için o
Hamsi'nin canı sıkkın ama.
şu anda e, Digital Athletics galibiyet konumunda.
Olur öyle şeyler ya.
Bunu almıştır ya.
Yani burada alandan
Stresten.
Daha önce de Beşiktaş'tan birisini atıyordu.
şansını ben sıfır olarak görüyorum.
Ondan önce de başka bir Arap takıma atıyordu.
Bir sonrakinde de çıkmaz.
Bayağı tilt olmuş durumda Hamsi.
Oradan uzaklaşıldı ama şu anda pozisyon kaybedildi. E, bu biraz
Maalesef.
Güzel bir yer aldık da White White orada.
Ve sıkıntı yaratıldı.
Abi inanılmaz ya.
Şu anda Wild'i yere düşürdü. Kisu'yu da yere çekti Hamsici. Skor garantilerini almak üzere.
Amına koyayım. Sonuncu olunca anca böyle yap.
Skor garantilerini de aldı.
İşte gel de gıcık olma bu takıma amına koyayım.
Şimdi Hamsici'nin aldığı skorla beraber skora ulaştı.
Bu mu yani yurt dışında oynadığımız turnuvada on beşinci sıradasın tavayla mı gündem olacaksın?
Bu bölgede e, Regnum oyuncuları o pozisyonu kaybederken işte takım arkadaşlarının yanına gitmeyip diğer ev grubuna gidince orada bir sürprizle karşılaştı.
Koyduklar. Daha bundan sonra S iki G'yi desteklemiyorum. Türk takımı olsa bile. Şu ne ya şu
Ya alan çok küçük olduğu için.